Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir resim paylaşıyorum. Sizce Türkiye'nin en ünlü oyuncusu Can Yaman mı yoksa Kerem Bursin mi? Sizce en çok e, çok ünlü olan, herkesin çok tanıdığı Kerem Bursin mi daha çok ünlü yoksa Can Yaman mı? Sizlere sorum bu kadar. Sizler de e, lütfen yorum kısmında yorumlarınızı yazınız. E, ve onu da bildirmek istiyorum ki Kerem Bursin'in yepyeni dizisi olan Sen Çal Kapımı dizisiyle bu yaza bombasını vurdu ve çok güzel e, bir dizi ortaya koydu. Sen Çal Kapımı dizisiyle çok beğeni topladı. Diğer taraftan Can Yaman da Bay Yanlış dizisiyle bu yazın en kral diziler, dizilerinden biri oldu ve herkesin çok sevdiği dizilerden birine çevrildi. Sizler de bakın, kararınızı verin. Sizce Can Yaman mı yoksa e, Kerem Bursin mi? E, ve dizide Sen Çal Kapımı dizisiyle Bay Yanlış dizisinde Özgür mü yoksa Serkan mı? Kararınızı verin. Hoşça kalın.